Allah'a ulaşmaya bir vesile arasak ne aramamız lazım? <laughs> Efendim? Hocam bizim mahallede iyi bir şeyh var. Allah sahibine bağışlasın. <laughs> Hocam Bizim oraya gel bir türbeye götüreyim seni. Allah'ın izniyle işi yırttın. Diyormuş ki, müritlerimi cübbemin içine toplayacağım, sıratı geçireceğim, şöyle bir edeceğim, patır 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 patır, patır dökülecekler, cennetin içine girecekler. Diyormuş. Allah sahibine bağışlasın. Bizim Kur'anımız ve bizim efendimiz böyle bir şey demiyor. Kur'anımız açıkça diyor: Yevme yefirül mer'u min ahi, wa ummihi wa abi, wa sahibethi wa bay." O gün herkes birbirinden kaçacak. Kur'an'ımız diyor ki ku enfusekum ve ehlikum narun ve kuduhen nasu vel Kendinizi ve ehlinizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koy. Kur'an'ımız diyor ki ve la teziru vaziratun Hiç kimse bir başkasının sorumluluğunu üstlenmez, bir başkasını sırtında taşımaz diyor. Nebimiz diyor ki kızım Fatıma babam peygamber diye güvenme Vallahi yarın senin için de bir şey yapamam. İşleri nefse kimin Allah? Allah'ın elinden nefsini satın al. Biz böyle öğrendik. Biz böyle duyduk. Biz böyle inandık. Çünkü bize böyle söylendi. Kur'an'ımız böyle söyledi. Peygamberimiz böyle söyledi. Onun için de tir tir titriyoruz. Bulsak öyle bir cübbe ilk biz sokulurduk. <laughs> Allah adına kandırmak en büyük kandırmaktır. Allah ile aldatınlar, aldatanlar en büyük aldatıcılardır. Dolayısıyla kimse Allah ile aldatmasın. Kimse Allah ile aldanmasın.